Hiç merak ettiniz mi, ikiz alev ilişkisinde ilahi eril dengeye kavuştuğunda ilahi dişil enerjinin ne olduğunu? İlahi dişil enerji, şefkat, sezgi ve empati özüdür. Duygusal zekanın, yaratıcılığın ve başkalarıyla derin bir bağ kurma yeteneğinin derin kuyusudur. Diğer yandan ilahi eril enerji, güç, cesaret ve dengeyi temsil eder. Yapı ve koruma sağlayan bir kuvvet, kararlılık ve mantığın bir sembolüdür. Bir ikiz alev ilişkisinde bu iki enerjinin dengesi hayati önem taşır. İlahi eril dengeye kavuştuğunda, ilahi dişil üzerinde derin bir etki yaratan uyumlu bir titreşim oluşturur. Ancak bu dengeye ulaşmak bir varış noktası değil, sürekli bir büyüme, kendini keşfetme ve karşılıklı anlayış yolculuğudur. Peki, ilahi eril dengeye kavuştuğunda bunu nasıl anlayabilirsiniz? Bunun yedi belirgin işaretini belirledik. Bu işaretler, ikiz alev dinamiğinde meydana gelen derin değişimi anlamanıza yardımcı olacak birer rehberdir. Gelişmiş sezgiden koşulsuz sevgiye kadar her bir işaret, ilahi dişil ve ilahi eril arasında tam denge ve birlik yolunda bir adımı temsil eder. Unutmayın, bu işaretler bir yapılacaklar listesi değil, enerjisel dinamiklerin karmaşıklığını anlamanıza yardımcı olacak birer içgörüdür. Şimdi ilahi eril dengeye kavuştuğunda ortaya çıkan yedi işareti inceleyeceğiz. İlahi eril dengesinin ilk işareti, ilahi dişilde gelişmiş bir sezgi oluşmasıdır. Bu büyüleyici fenomeni daha derinlemesine inceleyerek, bu artan sezginin nasıl ortaya çıktığını ve ilahi dişilin ilahi eril ile bağlantısını nasıl etkilediğini keşfedeceğiz. Sezgi, genellikle içsel bir bilme hissi olarak tanımlanan derin ve hassas bir duyudur. Mantık aksini önerse bile bizi yönlendiren o açıklanamaz içgüdüsel duygudur. İlahi eril dengeye kavuştuğunda, ilahi dişil bu sezgisel hissin olağanüstü bir şekilde güçlendiğini deneyimler. Bu gelişme sadece daha keskin içgüdülere sahip olmakla ilgili değildir. Kendisi ve evrenle derin, neredeyse mistik bir bağlantıyla ilgilidir. Peki bu nasıl ortaya çıkar? Canlı rüyalar, eş zamanlılıklar ya da yoğun bir bilme hissi şeklinde olabilir. İlahi dişil, sonuçları doğru bir şekilde tahmin ettiğini ya da olayları önceden sezdiğini fark edebilir. Doğayla daha güçlü bir bağ kurabilir. Enerjileri daha net hissedebilir veya açıklanamaz bir şekilde belirli insanlara ya da durumlara çekildiğini hissedebilir. Bu artık daha keskin ve uyumlu olan sezgileridir. Onu yönlendiren bir ışık. Ve bu artan sezgi sadece bir boşlukta çalışmaz. İlahi dişilin, ilahi eril ile bağlantısı üzerinde derin etkileri vardır. Bu gelişmiş sezgi aralarındaki bağı güçlendirir, daha derin bir anlayış ve iletişim sağlar.
İlahi dişilin, ilahi eril enerjilerini, duygularını ve düşüncelerini daha hassas bir şekilde hissetmesine olanak tanır. Bu, onları çok daha derin ve ruhsal bir düzeyde birbirine bağlayan bir köprü gibidir. Ancak unutmayın, bu sezgi yalnızca ilahi eril ile ilgili değildir. İlahi dişilin hayatını yönlendirmesi, kararlar alması ve yüksek benliğiyle bağlantı kurması için bir araçtır. Onun gerçeğine, amacına ve yoluna işaret eden içsel bir pusuladır. İlahi eril dengeye kavuştuğunda bu artan sezgi, ilahi dişil için bir ışık olur. Yolculuğunu aydınlatır, onu en yüksek hayrına yönlendirir ve ilahi eril ile bağını güçlendirir. İlahi eril dengesinin ikinci işareti, ilahi dişilin yaşadığı içsel huzur hissidir. Şimdi bunun ne anlama geldiğini daha derinlemesine inceleyelim. Bir ikiz alev ilişkisinde iç huzur, yalnızca dinginlik ya da sükunetten ibaret değildir. Bu, ilahi dişilin üzerine yayılan derin, yankı uyandıran bir sakinliktir. Neredeyse elle tutulur bir huzur ve durgunluk. Bu içsel huzur, ilahi erilin dengeye ulaşmasından kaynaklanır. İlahi eril dengeye kavuştuğunda uyumlu ve dengeli bir enerji yayar. Bu enerji, ilahi dişilde bir içsel huzur duygusunu besler. Bir bütünün iki yarısı gibi her biri diğerini etkiler ve dengeler. Bu içsel huzurun güzelliği, gelip geçici ya da geçici olmamasıdır. Aksine, ilahi erilin sağlamlığının bir kanıtı olan sabit ve değişmez bir sakinliktir. Bu, kaosun ya da belirsizliğin rüzgarlarından etkilenmeyen sakin bir göle benzer. Peki neden bu içsel huzur bu kadar önemlidir diye sorabilirsiniz. İçsel huzur, bir ikiz alev ilişkisinin geliştiği temeldir. İlahi dişil ve ilahi eril arasındaki dengeyi, uyumu simgeler. İlahi eril dengeye ulaştığında, ilahi dişilin büyümesi ve serpilmesi için sağlam bir zemin sunar. Ayrıca bu içsel huzur, ilahi dişilin yaşamını zarafet ve kolaylıkla yönlendirmesine olanak tanır. Çatışma ya da kargaşanın dalgalarıyla yıpranmaz. Fırtınanın ortasında bir pusula gibi onu yaşamın iniş çıkışları arasında yönlendirir. İlahi dişil, bu derin içsel huzuru deneyimlediğinde, bu, ilahi erilin dengeye kavuştuğunun açık bir göstergesidir. İkizlerin aynı ritimde hareket ettiğinin, birbirini muhteşem bir şekilde tamamladığının işaretidir. İçsel huzur, ilahi dişil ve ilahi eril arasındaki dengenin açık bir göstergesidir. Üçüncü işaret ise, ilahi dişildeki duygusal denge durumudur. İkiz alev ilişkisinin karmaşık dansında, duygusal denge hayati bir rol oynar. Bir şarkının sabit ritmi gibi, yaşamın melodisine ritim ve denge sağlar. İlahi dişildeki duygusal denge, sadece fırtınada sakin kalmakla ilgili değildir. Fırtına sırasında sakinliğin kendisi olmaktır.
İlahi eril dengeye kavuştuğunda okyanus tabanına yerleşen bir çapa gibidir. İlahi dişilin duygusal bir denge durumunda gelişmesini sağlayan bir güvenlik ve istikrar hissi sağlar. Peki bu pratikte nasıl görünür? Hayal edin. Serin ve sakin bir göl, rüzgarlar yüzeyini dalgalandırsa bile derinlikleri bozulmaz. İşte duygusal denge de tam olarak böyle bir şeydir. Duygusal olarak dengeli durumunda olan ilahi dişil, yaşamın iniş çıkışlarını zarafet ve kolaylıkla karşılar. Geçici duygular ya da anlık aksiliklerle sarsılmaz. Bunun yerine içsel gücüne, bilgeliğine ve otantikliğine köklenir. Herhangi bir fırtınayla sükunet içinde yüzleşebilir. Çünkü ilahi erilin sabit varlığıyla sağlam bir şekilde köklenmiştir. İlahi dişildeki duygusal denge, duyguları sağlıklı bir şekilde ifade etme ve yönetme yeteneği anlamına da gelir. Duyguları kabul etmek, onlardan bunalmamak demektir. Duyguların insan deneyiminin bir parçası olduğunu, korkulması ya da bastırılması gereken bir şey olmadığını anlamaktır. Bu duygusal zeka, ilahi eril dengesinin bir armağanıdır. İkiz alev ilişkisinin uyumlu dengesinin bir kanıtıdır. İstikrar, değişim ya da zorlukların yokluğu değil, yaşamın değişen dalgaları arasında iç huzur ve dengeyi korumakla ilgilidir. Duygusal denge durumundaki ilahi dişil, derin kökleri olan bir ağaç gibidir. En şiddetli rüzgarlarda bile doğrulmuş şekilde durur. Gerçeğine köklenmiş ve ilahi erilin kararlılığıyla güçlenmiştir. İlahi dişilin duygusal dengesi, ilahi erilin sakin gücünü yansıtarak denge ve birliğin uyumlu dansını yaratır. Bu, ikiz alev yolculuğunun güzelliğidir. İlahi sevginin ve bağlantının gücüne bir övgüdür. Dördüncü işaret ise ilahi dişildeki empati artışıdır. İlahi eril dengeye kavuştuğunda, ilahi dişil empati alanında bir genişleme deneyimler. Bu bağlamda empati, sadece bir başkasının bakış açısını anlamaktan ibaret değildir. İlahi erilin ve çevresindeki her şeyin duygularını, enerjisini ve özünü hissetmekle ilgilidir. Bu empati artışı taşan bir nehir gibidir. Toprağı zenginleştirir, hayatı besler ve yenilenmiş bir canlılık hissi getirir. Bu güçlü bir kuvvettir. İlahi dişili, ilahi erile daha derin bir seviyede bağlar, bağlarını güçlendirir ve ortak enerjilerini artırır. Empati, ilahi dişilin, ilahi erilin ihtiyaçlarını, arzularını ve duygularını henüz ifade etmeden önce hissetmesine olanak tanır. Sanki onun ruhunun sessiz dilini okuyabilir, söylenmemiş sözlerini anlayabilir ve sevgiyle yanıt verebilir. Bu artan empati bir yük değil, güzel bir hediyedir.
İlahi dişile, ilahi erilin gücünü, potansiyelini ve ruhunun derinliğini yansıtan bir ayna görevi görme imkanı sunar. Bu, bağlarını güçlendirir, bağlantılarını derinleştirir ve paylaştıkları yolculuğu yoğunlaştırır. Yine de bu artan empatinin yalnızca ilahi erille ilgili olmadığını hatırlamak önemlidir. Bu, ilahi dişilin tüm hayata empati duyma kapasitesinin genişlemesidir. Evrenin nabzını hissetmek, tüm şeylerin birbirine bağlılığını anlamak ve bizi bağlayan ortak özü tanımakla ilgilidir. Bu empati, bir köprü, bir bağlantı aracı ve sıklıkla algılanan farklılıklarla bölünmüş bir dünyada birliği sağlama yoludur. Sevginin, şefkatin ve anlayışın gücüne bir kanıt, birlik yolunu aydınlatan bir ışık feneridir. Artan empati, ilahi dişil ile ilahi eril arasındaki daha derin bir bağlantının işaretidir. Beşinci işaret ise, ilahi dişilin kendini daha fazla fark etmesidir. Bu, kişisel büyüme ve ruhsal gelişimin temel bir bileşenidir. İkiz alev yolculuğu bağlamında artan öz farkındalık, kişinin kendini daha derinlemesine anlaması, kişisel gerçekleri çözmesi ve ilahi amacını keşfetmesi anlamına gelir. İlahi eril dengelendikçe, ilahi dişil bilinçte derin bir dönüşüm yaşar. Bu değişim, daha önce ulaşılamaz bir netlikle düşüncelerini, duygularını ve eylemlerini algılamasını sağlar. Bu, gelip geçici bir içgörü anı değil, sürdürülebilir bir farkındalık ve öz yansıtma durumudur. Bunu sadece fiziksel görünümünüzü değil, zihinsel ve duygusal durumlarınızı, güçlü yanlarınızı, zayıflıklarınızı, en derin arzularınızı ve en yüksek ideallerinizi yansıtan bir aynaya bakmak gibi düşünebilirsiniz. Ancak bu ayna yargılamaz. Sadece ne olduğunu gösterir ve kabullenme, anlama ve dönüşümü teşvik eder. Artan öz farkındalık, ilahi dişilin düşüncelerindeki, duygularındaki ve davranışlarındaki kalıpları tanımasına olanak tanır. Ne tarafından tetiklendiğini, neyin onu yükselttiğini ve neyin onu tükettiğini belirleyebilir. Kendi ihtiyaçlarına ve isteklerine daha uyumlu hale gelir ve özgün benliğiyle uyumlu seçimler yapabilir. Bu düzeyde bir öz farkındalık, kişisel ve ruhsal büyüme için güçlü bir araçtır. Anlamlı değişimlerin yolunu açar ve ilahi erille daha derin bir bağlantıyı teşvik eder. Ayrıca ikiz alev yolculuğunun karmaşıklıklarını zarafet ve dirençle yönetmek için gerekli bilgeliği sağlar. Unutmayın, öz farkındalık mükemmelliğe ulaşmakla ilgili değildir. Kendini daha eksiksiz bir şekilde anlamak ve otantik bir şekilde yaşamaktır. Bu, kendinin tüm yönlerini kucaklamak ve bu bilgiyi büyümek, evrimleşmek ve gelişmek için kullanmakla ilgilidir.
Artan öz farkındalık, olgunlaşan bir ikiz alev ilişkisinin net bir işaretidir. Bu, bilinçsiz yaşamaktan bilinçli yaşamaya, tepkisellikten duyarlılığa ve kafa karışıklığından netliğe geçişi ifade eder. İlahi dişil daha fazla öz farkındalık kazandıkça gücüne adım atar ve ikiz alev ilişkisi daha dengeli, uyumlu ve tatmin edici bir ortaklığa dönüşür. Altıncı işaret, ilahi dişilin evrenle daha derin bir bağlantı kurmasıdır. İlahi eril dengelendikçe, ilahi dişil evrenle olan ilişkisini daha yoğun bir şekilde hissetmeye başlar. Bunu, ilahi dişilin ruhsal büyümesini ve ilahi eril tarafından sağlanan dengeyi evrenin tanımasının bir yolu olarak düşünebilirsiniz. Bu derinleşen bağlantı sadece teorik bir kavram değil, fiziksel gerçekliğin sınırlarını aşan, neredeyse somut bir hissiyattır. İlahi dişil, daha önce erişilemeyen bir frekansa uyum sağlıyormuş gibi hisseder. Bu, onu evrenin nabzına bağlayan bir frekanstır. Bu kozmik bağlantı, evrenin ritimlerini ve döngülerini daha derin bir şekilde anlama ve kabul etme anlamına gelir. İlahi dişil, göksel cisimlerin karmaşık dansını, galaksilerin akışını ve kozmik rüzgarların fısıltısını hepsini büyük bir ilahi senfoninin parçası olarak algılamaya başlar. Bu yükseltilmiş algı, ilahi erilin dengelendiğinin bir teyididir. Ancak bu, ilahi dişilin ruhsal yolculuğu için ne anlama gelir? Bu, onun yolunun evrenin büyük tasarımıyla hizalandığını gösterir. İlahi dişil, kozmik dokunun daha ayrılmaz bir parçası haline gelir ve kendi ipliğini bu büyük desene dokur. Eylemleri, düşünceleri ve duyguları evrenle uyum içindedir ve bu hizalanma derin bir huzur ve amaç duygusu getirir. Bu evrenle derinleşen bağlantının bir gecede gerçekleşmediğini belirtmek önemlidir. Bu, ilahi eril ve ilahi dişilin enerjilerini dengelemeye ve uyum sağlamaya devam ettikçe kademeli olarak açığa çıkan bir süreçtir. Ancak bu bağlantı bir kez kurulduğunda zaman ve mekanı aşan, sonsuz ve kırılmaz bir bağdır. Özetle, evrenle daha derin bir bağlantı, ilahi dişilin ruhsal büyümesinin ve ilahi erilin dengelendiğinin bir teyididir. Bu, onların uyumlu ikiz alev ilişkisine bir kanıttır. Doğru yolda ilerlediklerini ve doğru yöne hareket ettiklerini gösteren bir işarettir. Evrenle daha derin bir bağlantı, uyumlu bir ikiz alev ilişkisinin bir işaretidir. Yedinci ve son işaret ise ilahi dişilin koşulsuz sevgi deneyimlemesidir. Koşulsuz sevgi, belki de bir kişinin yaşayabileceği en derin ve dönüştürücü deneyimlerden biridir. Bu, fiziksel, duygusal ve zihinsel sınırların ötesine geçen bir sevgidir. İlişkiler hakkındaki tipik anlayışımızın sınırlarını aşan bir alemde var olur.
Bu sevgi, karşılık beklemeyen bir sevgidir. Sadece var olan bir sevgidir. Koşulsuz sevginin bu tezahürü, ilahi erilin dengelendiğinin açık bir işaretidir. Çünkü ilahi eril dengeye ulaştığında, ilahi dişilin sevgisini en saf haliyle ifade etmesi için güvenli ve uyumlu bir alan yaratır. Bu, koşullara, beklentilere veya sınırlamalara bağlı olmayan bir sevgidir. Bu sevgi ışık saçar, sarmalar ve yükseltir. Bu tür sevgi, mülkiyet ya da kontrolle ilgili değildir. Karşılık ya da zorunlulukla ilgili de değildir. Bu, kabullenme, anlama ve şefkatle ilgilidir. Diğerini tüm gerçekliğiyle, bütünlüğüyle görmek ve yine de sevmektir. İlahi dişil bu koşulsuz sevgiyi deneyimlerken sadece ilahi erili değil, kendisini, dünyayı ve evreni bir bütün olarak sever. Bu, varoluşun her yönünü nüfuz eden kapsayıcı bir sevgidir. Bu sınırsız sevgi halinde ilahi dişil, doruk noktasına, nihai varlık haline ulaşır. Ancak bu koşulsuz sevginin bir varış noktası olmadığını, bir yolculuk olduğunu unutmamak önemlidir. Bu, sürekli bir uygulama, sürekli bir varoluş halidir. Bu, ilahi erilin dengelendiğinin bir işaretidir. Evet, ancak aynı zamanda ilahi dişilin kendi büyümesinin, evriminin ve ruhsal olgunluğunun bir kanıtıdır. Koşulsuz sevgi, dengeli bir ikiz alev ilişkisinin nihai işaretidir. Bu nedenle bu derin, her şeyi kapsayan sevgiyi deneyimlediğinizde, bunun ilahi dişil ve ilahi erilin içinizdeki uyumunun açık bir göstergesi olduğunu bilin. Öncelikle, ilahi dişilin artan bir anlayış ve farkındalık hissi yaşadığı gelişmiş sezgi alanına adım attık. Bu sezgi sadece geleceği tahmin etmek veya zihinleri okumaktan ibaret değildir. Çevresindeki, özellikle ikiz alevine ait enerjilerle uyumlu olmaktır. Sonraki durağımız, ilahi eril dengelendikçe, ilahi dişilin içsel çatışmaların ve dışsal kaosun karmaşasından kurtulduğu dingin bir huzur haliydi. Bu huzur, yalnızca bir denge işareti değil, aynı zamanda bir güç kaynağıdır. Ardından duygusal dengeye ulaştık. Daha önce duygusal çalkantılarla savrulan ilahi dişil, artık duygusal denge denizinde sakin bir şekilde yol alıyor. Bu denge, duyguların yokluğu değil, onlara hakimiyet kurma yeteneğidir. Yolculuğumuz artan empati alanına devam etti. Burada, ilahi dişilin başkalarını hissetme ve anlama yeteneği derinleşir, bu da onun ile dünya arasında şefkat ve anlayıştan oluşan bir köprü yaratır. Daha sonra, daha büyük bir öz farkındalık noktasına ulaştık. İlahi dişil, kendini daha net görmeye başlar. Güçlü ve zayıf yönlerini, arzularını ve korkularını anlar.
Bu öz farkındalık, kendini büyütmenin ve sevmenin anahtarıdır. Sondan bir önceki işaret, evrenle daha derin bir bağlantıdır. İlahi dişil, evrendeki yerini hissetmeye başlar. Doğayla, yıldızlarla ve her canlıyla derin bir bağ kurar. Bu bağlantı sadece ruhsal değil, aynı zamanda son derece kişiseldir. Son olarak koşulsuz sevgiye ulaştık. Bu, en yüce, bencil olmayan, kalıcı ve saf sevgi türüdür. İlahi dişil, yolculuğunda sadece ikiz alevini değil, varoluşunun her yönünü koşulsuz bir şekilde sevmeyi öğrenir. Her işaret ve her dönüşüm, ilahi dişil ile ilahi eril arasındaki uyumlu dansın bir kanıtıdır. Bunlar, dengeye, büyümeye ve nihayetinde birliğe götüren dansın adımlarıdır. Unutmayın, bu işaretler bir ikiz alev ilişkisinde ilahi dişil ve ilahi eril arasındaki güzel büyüme ve denge yolculuğunun birer kanıtıdır. Sevgili ruh yolcusu, bu videoda benimle bu yolculuğa çıktığın için teşekkür ederim. Unutma, bu sadece bir video değil. Bu, kendine dönüş yolunda bir adım, evrenle yeniden bağ kurmanın bir çağrısı. Eğer buradaysan, bu bir tesadüf değil. Senin için bu bir işaret. Hadi, şimdi kendine ve dünyaya bir iyilik yap. Bu videoyu beğen ve kanalımıza abone ol. Ama bu sadece bir tıklamadan ibaret değil. Bu, içindeki ilahi güce evet demek. Şimdi aşağıya yorum yap ve düşüncelerini bizimle paylaş. Eğer ne söyleyeceğini bilemiyorsan, her zaman huzur içindeyim yaz ve bu huzurun evrene yayıldığını hisset. Kanalımıza abone olarak sadece kendine değil, bu mesajı duymaya ihtiyaç duyan binlerce kişiye de ışık olabilirsin. Videoyu paylaş. Belki de birinin ruhsal uyanışına sebep olacak olan sensin. Senin gibi ruhlar bu mesajın yayılmasına aracılık ediyor ve bir dalga etkisi yaratıyor. Kendini keşfet, sadece bir kanal değil. Burası senin ruhsal ailen. Burada seni anlayan, seni hisseden bir topluluk var. Gel, birlikte büyüyelim, birlikte dönüşelim ve bu mesajı dünyaya birlikte yayalım. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Çünkü burası senin de bir parçan olduğun ilahi bir yolculuk. Şimdi harekete geç ve bu enerjiyi birlikte büyütelim. Kendini keşfet, içindeki evreni keşfet.